Merhaba arkadaşlar. Bugün şey ismini bilmediğim oyun oynuyoruz. Anne, ne?
Kime anlatıyorsun oğlum? Seni kim takip ediyor ya?
Hani video çekiyorum ya.
He?
Video çekiyorum.
Takip ediyor oğlum seni. Bir tane abonen var.
elli bin yaparsam görürsün ama.
Kim izleyecek oğlum seni?
Tamam anne sen karışma.
Kime anlatıyorsun? Ahmet Arda gibi konuşuyor. <laughs>
Evet arkadaşlar şöyle şuraya girdik. Şu mobizenin şeyini çıkartalım. Abi bana hareket çekip durma. Neyse şarjımda on bir yüzde on beş kalmış. Aa. Bunun da kafasına vurduk. Ne oldu buna? Baga girdi. Emiçiyen. Kötüymüş. Şunu da şöyle yapalım. Uygun fiyata. Tüm daireleri hallettikten sonra kapatacağım arkadaşlar. Şöyle. Al. Üstten alta gidelim. E, şu en üst katmış. Normalde üst alttan üste ama bu sefer üstten alta gidelim. Oo, vurduk hepsini şunları. Adamın elindeki keki yedik. Hala ama kek yapıyor ya. Daha rahat vurduk arkadaşlar. Şöyle şuna laf yaptık.
Evet. Daha unutmadık. Orada başka birisi var. Ayakta tuvaletini yapan bir adam var. Anne senin tuvaletin kalsın. Çok kötü kokuyor zaten tuvaletinde. Şu kediye bir balık verelim arkadaşlar. Balığı en son vereceğiz arkadaşlar. Bu gereksiz bir kat. Evet. Sporcular var burada. O adamın arkasında yazı yazıyor. İsterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz arkadaşlar. Sen balon mu giydin gerçek kasrı? Balon giymiş. Daha çok spor yapacağınız siz. Evet bakalım mı? Hanım ne yapacak? <laughs> Şu yürüyüşüne bak. Önce götürün bir tane. Suya dal. Donun yırtılacak. Yanlışlıkla lavabosunu kırdık adamların. Neyse. Alt tarafa gidelim. Ha, oraya halletmiş. Davulcular var burada. Şarkıcılar var bu evde sanırım. Evet. Laf yapalım. Arkadaşlar ama bunlar bayağı uzun bir süre sonra tekrar şey yapıyorlar. Çalmaya başlıyorlar. Mesela şimdi bakın. Duruyorlar böyle burada.
Şu daireye şunu halledelim. O zamana kadar zaten bunlar şarkı yapmaya başlayacaklar. Devam edecekler. Bak beni öldürecekmiş. Ha, kim kimi öldürdü bakalım. Düzgün yapamamışsın bu tuvalete. Çıkalım arkadaşlar. Bakın devam ediyorlar. Ne yapıyorsun ya? Vurduk bir tane kafasına. Alt katlara gidelim arkadaşlar. Birisi öldürülmüş. Madem bakamayacağınız neden sahiplendiniz? Madem bakamayacağınız. Burası ne ya? Gizemli bir ev arkadaşlar. Alalım bakalım şurası. Saat onda çekim yapılmış. Ah. Şunu kıralım. Ne uğraşacağım? Saat bu da saat ondaymış. Adam çıktı. Kafana kafana vururum senin. Ya bak. Kafası nasıl kaldı? Burası en alt katmış. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi de şu kat. Şuraya bak bakalım ya, merak ettim ben burayı. Ne? Bu adam bana neden anahtar veriyor? Ne oldu?
E bana neden şimdi böyle bir şey verdi? Ne oldu buna? Ya çık buradan, çık çık. Ee, anahtar neden bana verdin? Kapattı kapıyı. Neyse biz şu kediye bir balık verelim arkadaşlar. Şöyle zaten açılmıyor. Evet, hamsi. Ay hamsi değil bu, palamut. Ve hep videolarda bu odaya gelince şey çıkıyor. Haydi bay bay. Evet, diğer şu katlara da bir bakalım. İnelim baştan aşağı. Ne yapıyorsun? Bana bak, bana bana. Temizle burayı. Şuna bak ne yapıyor ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.